Samsun'dan merhabalar. Onun ONVO RX5 ile alakalı kronik sorunlara değineceğim arkadaşlar. Videonun sesinde bir sorun olduğu için sesi sonradan kaydettim. Bilginiz olsun. Bu kanalımda benim başka videom daha var. Orada bu konuya ufaktan değinmiştim. Gidon yalpalama ile alakalı sorunlara değinmiştim orada. Dediğim gibi benim cihazımda bu sorun yok. Gidon yalpalama olayı, tank slipper dediğimiz olay. Fakat Onvo'nun birçok cihazında var. Yakınımda başka arkadaşlar da bu cihaz, yakınımdaki diğer arkadaşların cihazlarında RX5'lerinde bu soruna rastladım. Hatta bir tanesinin gidonunu söküp kendim tekrar sıkmama rağmen bayağı kuvvetli sorunu tamamen giderememiştim. Yani bu sizin şansınıza kalmış bir şey. Sizde çıkar çıkmaz bilemiyorum. Bendeki cihazda böyle bir problem yok. Fakat bendeki cihazda şöyle bir problem var. Ben bu cihazı aldım 6 ay falan oldu. Yani değişimle geldi bu cihaz. Sıfır kutulu olarak geldi. Diğer cihazla alakalı sorunlarla alakalı video çekmiştim YouTube kanalına. Bayağı da bir izlenme olmuştu. Bunun üzerine satıcı beni aradı ve video kaldırmamı istedi ve sorununu çözeceğini söyledi. Ben de videoyu kaldırdım ve sıfır kutulu bu cihazı gönderdi bana. Yani o videoda diğer cihazların ne halde geldiğini, neler başıma geldiğini anlatmıştım. İstek olursa onunla alakalı bir video da çekerim. Yani Onvo'nun bir türlü rezilliğini anlattım orada. Bunun üzerine dediğim gibi beni arayıp cihazın sıfırını gönderebileceklerini söylediler bana. Sorunumu çözebileceklerini daha doğrusu ve videomu kaldırmamı istediler. Ben de videoyu kaldırdım. Onun üzerine bu sıfır cihaz geldi kutu olarak. Şu an videoda görmüş olduğunuz cihaz. 6 aylık cihaz bu cihaz. Cihazı kullanmaya başladıktan bir hafta sonra 3. modda, çift motorda, bakın çift motorda özellikle söylüyorum. Tek motor 3. modda yapmıyor çünkü. Çift motorda 3. modda 50-60'lı hızlarda giderken gaz kolunu bıraktığınız zaman, yani cihaz kendiliğinden akıp gitsin boşta deyip gaz kolunu bıraktığınız an cihaz felaket şekilde bir frenleme şeklinde bir şey yapıyor. Böyle bir yığılma yapıyor öne geriye, yani araçların vites değiştirirken yaptığından daha sert bir şekilde ve bu durumda düşenler oldu. Düşüp yaralananlar oldu. Bazı gruplarda, scooter gruplarında ben bunları gördüm, yazışmalarını. Düşüp yaralananlar oldu ve benim başıma da bu bir hafta sonra geldi. Bu şekilde düşmedim çok şükür. Temkinli, sürekli temkinli davrandığım için ve satıcı firmanın sahibini aradım. Kendisiyle diyalogumuz olduğu için Cihazın yani bana yeni bir cihaz gönderdiği için kendisine bir güven oluştu bende. Ve kendisine bu cihazın böyle böyle bir problemi olduğunu söyledim. Kendisi de bunun bana güvenlik amaçlı yapıldığını söyledi. Yani mantıklı değil aslında da. Değildi de zaten. İnanmak da pek istemedim ama şimdi aramızda gelişen bir samimiyetten dolayı, yani cihazda bir sohbetimiz oldu telefonda. Yani sorunumuzu giderdiler sözde. Yani inanmak istedim bir nevi. Fakat aklıma da yatmadı bu. Ve araştırıyorum yani o günden bugüne kadar araştırıyorum. Ve ara ara bu sorun başıma geliyordu ara ara. Son bundan 1-2 ay önce tekrar yani bu üçüncü mod çok da aşırı fazla kullanmıyorum. Ara ara yani trafiğin akışını engellememek için kullanıyorum. Trafiğin akışını engellememek için kullanmak zorunda kaldığım zamanlar, hızlanmak zorunda kaldığım zamanlarda kullandığım için çok sık kullanmıyorum bu modu. Çünkü yani 60-65 km hızlara çıkıyor ve böyle bir cihazda bu tehlikeli işin açıkçası. Yani her zaman bu şekilde gazlamak gerektiği yerlerde kullanıyorum. En son 2 ay önce dediğim gibi işim vardı. Trafikte yoğun aktığı bir trafiğin yoğun aktığı bir yola çıkmak zorunda kaldım ve tapa gaz giderken gaz kolunu bıraktığımda böyle bir silkeleme yaptı ve beni bayağı bir korkuttu. Tekrar yaptım, denedim. Yani tekrar gazladım. Yine aynı şekilde yaptı. İkinci yapışından sonra üçüncü moddan cihazı ikinci moda alıp o şekilde kıyıdan köşeden gitmeye çalıştım. Trafiğin akışını engellemeden. Yani bayağı bir korktum. Yani o 2 aylık şu videoyu çektiğim bu döneme kadar 2 aylık dönemde bu üçüncü modu hiç açmadım. Çünkü beni aşırı derecede korkuttu. Daha öncekilerde bu kadar da sert yapmıyordu yani. Sertti ama bu kadar da değildi ve bu sefer daha sık yapıyor. Zamanla sıklaştı bu. Ve bununla ilgili bazı sosyal medyalarda, yorumlarda servise cihazların gittiğini ve cihazda kontrolcülerin değiştiğini, fakat bir süre sonra kontrolcülerin yeni kontrolcü takılmasına rağmen cihazın aynı sorunu tekrarladığını söyleyenler var, yazanlar var. Böyle bir sorun var. Şimdi bu sorun tekrarlıyorum yine. 3. modda, çift motorda 50 ile 60'da 65'li hızlarda giderken gaz kolunu bıraktığınızda, yani cihaz akışsın kendiliğinden, boşta gitsin, yani bir aracın boşta gitmek, boşa alınması misali ne olur? Bu aracı boş alırsınız, yolun durumuna göre bir müddet cihaz kendiliğinden akar ve yavaş yavaş kendiliğinden yavaşlar. Böyle olması gerekiyor. Fakat bu cihazda böyle sert bir fren yapıyor Fren midir o da nedir bilmiyoruz. Fren yapmıyor tabii. Bir uyumsuzluk var ön motorla arka motor arasında benim anladığım kadarıyla. Bir iletişimsizlik var. Ve bu iletişimsizlik sonucunda da cihaz hızını birden örnek veriyorum 60'tan 40'a veya 35'lere kadar aniden düşürebiliyor ve düşünün bu durumda temkinli davranmayan, dikkatli davranmayan, cihaza sert bir şekilde tutmayan bir insan rahatlıkla düşebilir. Ve dediğim gibi düşenler de var. Ve sonuç itibariyle 2 ay önce bu satış mağazasının sahibini ben tekrar aradım. Dedim böyle böyle bir sorunumuz var. Ne yapabiliriz? Kendisi ben döneceğim dedi size dedi. Pazartesi itibariyle hafta sonuydu aramam. Pazartesi itibariyle döneceğim dedi. Fakat pazartesi dönen olmadı. Daha sonra mesaj attım. Hastayım dendi işte vesaire vesaire. Aradan 15 gün geçti. Hala dönüş yapılmadı. En sonunda 15-20 gün sonra, 20 gün sonra ben aradım tekrar. Ve telefona baktı ve sorunu tekrar anlattım kendisine. Kendisinin bana anlattığı kadarıyla bu sorun firmada şu an bilinen coşmuş bir durum. Sorunun da nasıl çözüleceği hakkında bir bilgileri yok. Anladığım kadarıyla. Çünkü daha önceki sosyal medya yazışmalarından da gördüğüm gibi kontrolcülerin değişmesine rağmen cihazın sorunu giderilemiyor. Bana şunu söyledi. Cihazın işte ilk önce üstü kapalı şöyle bir şeyde kullandı. Ya bu cihazlar 25 kilometre ile sınırlıdır. Daha yukarı normalde çıkılmaması gerekir. Hani başka biri bana bunu söylese ben sana bunu söylerdim gibi böyle bir saçma bir şey söyledi. <clears throat> Pardon. Ben de dedim ki madem 25 kilometre ile bu sınırlı bu cihaz, o zaman niye hız sınırı üzerinde gelmiyor? Niye açılabilecek şekilde yapıyorsunuz bunu? Kanunen bunun açılamaması gerekiyor. İşte araçlar örnek veriyor. Yazılım atılarak açılıyormuş. Dedim ki bu yazılımla falan açılan bir şey değil. Kendisi zaten 25 kilometre sınırıyla gelmiyor. Gelse bile ekrandan çok rahat bir şekilde açılabiliyor. Ki kaldı ki böyle bir 25 kilometre hızla satsan sen bunu kimse almaz zaten dedim yani. Böyle bir durum mümkün değil. Yani işi yokuşa sürme peşinde arkadaş. Daha sonra bana bu cevabı verdiğimden sonra Çin'den mühendis geleceğini, Çin'den gelen mühendislerin inceleyip sorunu çözeceklerini söyledi. Ben dedim mühendisler ne zaman gelecekler? 2 haftaya gelebilir, 1 aya gelebilir, 3 aya gelebilir veya hiç gelmeyebilir. Mailleşiyoruz. Yani bu kadar Saçma bir şekilde mailleşiyoruz. Yani ne olacağı belli değil. Yani havada bir konu. Yani nasıl olacak, ne olacak belli değil. Böyle bir cevapla geldi bana. Ben de kafasını telefonu tekrar arayacağım, sizi tekrar ararım dedim 2 hafta sonra kapattım telefonu. Yani beni oyaladığını anladığım için bu şekilde. Yani cihazına sahip çıkmadı arkadaşlar. Bu satıcı arkadaş. Ben onun lafıyla bir videoyu, yani o kadar izlenen videoyu, Onvo'nun ne olduğunu net şekilde anlattığım videoyu kaldırdım YouTube kanalımdan. Biz dürüst şekilde işimizi yapmaya çalışıyoruz. Her zaman dürüstlük yanındayım ben. Doğruluk yanındayım. Şu an video çekerken de herhangi bir hazırlık vesaire hiçbir şey yapmadım. Olduğu gibi aklımdaki konuları size aktarıyorum ki bu konular hakkında bilgi sahibi olup alacaksanız bu cihazı bu şekilde alın. Arkadaşlar bu cihazın böyle bir önemli sorunu var. Birçok kişi bunu bilmiyor. Bunu motor freni zannedenler var. Hatta bunu komik ama bazı özel servislerde dahi bunu motor freni yapıyor dediler bana ya bunu anlattığımda. Fakat bu cihazda motor freni yok dediğimde Allah Allah dediler. Yani bu cihazda motor freni yok kesinlikle. Yani bunu motor freni yapıyor zannedenler yanılıyorlar. Motor freni bu cihazda yok. Bu motor freniyle falan alakalı bir şey değil. Sadece bir uyumsuzluk var parçalar arasında benim bildiğim kadarıyla. Artık motorlar arasında veya kontrolcülerle işte kumanda arasında bilmiyorum bir yerde bir şeysizlik var. İletişim problemi var anladığım kadarıyla. Bununla ilgili bir sorun, bir arıza bu. Bununla ilgili ben tüketici hakem heyetine tekrar başvurumu yaptım. Daha önce bir başvurum vardı zaten. Başvurumu geri çekmiştim. Aynı başvurumun koduyla beraber, şeyiyle beraber tekrar aynı başvurumu yeniledim. Şu an tüketici hakem heyetinde bununla ilgili konu. Ve dediğim gibi bu cihazda bu sorununuz varsa bu sorunun üzerine gidin. Eğer gitmezseniz bu sizin için değil şirket için artı olur. Gitmediğiniz sürece. Habire bu cihazı satıyorlar. Habire bu cihazı satarlar. Ve sizin gibi bir sürü insan sorun sahibi olur. O sebepten bu şirketin sorunlarını, yaşadığınız sorunları tüketici hakem heyetine götürün veya dillendirin sosyal medya üzerinde insanlar bilsinler. Yani Onvo'nun cihazını alıp da memnun olan 10 kişiden ya 2'dir ya 3'tür arkadaşlar. Yani abartmıyorum gerçekten, ya 2 ya 3'tür. Yani 4-5 olmaz kesinlikle. Çünkü ben bununla ilgili çok çevremde baktığımda, sosyal medyada ve çevremde gördüğümde yani çok sıkıntı var. RX6'sında da var. Mesela RX6'yı getirdiler yeni. Onda da var. Gidon yalpalaması, tank slipper dediğimiz olay onda da var. Ondan sonra çamur sıçratma olayı var. Hatta adamın bir arkasına lastik takmış koca çirkin bir şekilde. YouTube'da videosu var. Çamur sıçratmayı engellemek için. Gidonunda yine boşluk var, sıkıntı var. Orasına burasına bir şeyler sıkıştırıp kullanmaya kalkıyor vatandaş onu. Böyle bir problemler var.
Yani 6'sında, 7'sinde, 8'inde hepsinde bazı problemler var. 7'sinde işte civatalarla alakalı problemler var. Saplamalarla alakalı problemler var. Yani fiyat performans, fiyat performans diyoruz ama fiyat performans dediğimiz olay üretim sırasında bazı noktalardan kaliteden kısarsınız. Fakat bu kıstığınız noktalar cihazın kullanımına engel teşkil etmez. Size sorun çıkarmaz. Yani budur fiyat performans. Eğer sizin kullanımınıza engel teşkil ediyorsa, sorun çıkarıyorsa, siz bunu sorunsuz kullanamıyorsanız bu fiyat performans değildir. Bu rezilliktir arkadaşlar. Yani bu videoda anlatmak istediklerim bu. Bunun için bu videoyu çekiyorum. Alacak olan arkadaşlar bilgi sahibi olsunlar. Dediğim gibi hepsinde bu cihazların hepsinde problem var. Eğer imkanınız varsa bilinen farklı modellere yönelmenizi tavsiye ederim. Videonun altında herhangi bir yorum yaparsanız ben en kısa zamanda dönüş yapmayıp cevaplamaya çalışırım sorularınızı. Tekrar görüşmek üzere başka videolarda.